Sınırlarınızdan e, dışarı doğru kaçmaya çalışan ya da e, kaçmış pek çok e, Afgan vatandaşı da var. E, Taliban'ın gelişiyle e, ve yönetimi devralmasıyla birlikte hayatlarından endişe ettikleri için e, kaçma ihtiyacı duyduklarını ifade ediyorlar. E, onlara yönelik mesajınız nedir ve e, sınır kapılarında ne gibi e, tedbirler aldınız ya da alacaksınız?
I'm assuring here from via through uh, via your T V all Afghans that their lives, their property are safe.
Herkesin içi rahat olsun çünkü bu e, televizyon kanalından bütün Afganlara sesleniyorum. Onların hayatları, mal varlıkları güvendedir.
Uh, they can serve on the basis of their talents, their country, and their well-being also, uh, according to their talents, uh, serve in the government.
İstedikleri gibi e, yetenekleri ve becerileri doğrultusunda bize hizmet edebilirler, devlet, devletimize hizmet edebilirler aslında.
So uh, they can lead normal life as they were leading in the past.
İsterlerse yaşantılarına devam edebilirler.
So they should not have any kind of fear and worry.
Tıpkı nasıl yaşadıklar, yaşadılarsa öyle devam edebilirler. Dolayısıyla bunu onlara iletmek isterim.